Sen yanımdayken dört mevsim bahardı İstanbul'da. Yıldız Parkı'na gider, Ortaköy'de kumpir yerdik. Emirgan'da çay içerdik boğaza karşı. Yağmur yağardı Üsküdar'a, senin gözlerinden jilepler, benim yüreğimden trenler geçerdi. Sonra akşam olurdu Sarayburnu'nda, bir yalnızlık alırdı Kız Kulesi'ni. Ağlardı deniz feneri, ağlardık ikimiz. Deniz maviydi o zamanlar. Ağaçlar yeşil, rüzgar yorgun, güneş dargın, doğmuyordu daha. Süleymaniye'de bekar odasında kalıyorduk. Evimiz ahşap, yataklarımız süngerdi. Başımız polisle değil, tahta kurularıyla dertteydi. Bekir amca hamaldı Aşir Efendi'de. Ahmet, Suat, Berin abla da overlockçu. Ramazan'la ben Kevork Usta'da singerciydik. Cüzdanımız boş, kalbimiz ağzına kadar hayat doluydu. Malatyalı çocuklar gelirdi Fatih'ten. Saraçhane'de top oynar, sonra Yeni Kapı garından atlayıp trene Florya'da denize girerdik yaz akşamları. Pırıl pırıldı Menekşe. Suat'ın akuamarinası yoktu çekmecede. Mavisi çalınmamıştı denizlerin. Daha kirlenmemişti yaşama çıkan dostluklar. Biz çocuk sayılırdık. Adamlar beyefendi, kadınlar hanım hanımdı. Ve adam gibi şehirdi İstanbul. İstanbul, İstanbul'du. Eski büyüsü yok kapalı çarşının. Stilbos kapandı. İşi bıraktı Kirkor Usta. Sevda Yozgatlı Selim'e, Gergerli Abuzer Almanya'ya kaçtı. Şimdi sen de yoksun İstanbul'da. Bütün mevsimler zemheri. Çıkan her fırtınada düşüyorum ben. Ve Ağustos sıcağında güneşler, çiçekler içinde üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum ben.